Henüz küçük bir çocuktum. Gelmemiştim henüz okul çağına. Annem önde, ablam onun önünde, kardeşim annemin elinde. Ben sallana sallana arkada gidiyorken ziyarete, dayımlara, annem seslenirdi dönüp arkaya. Hadi kızım, adımlarını azıcık aç da kalma arkada. Tamam anne, hızlı yürüyorum ama yetişemiyorum sana. Hızlı yürür gibi yapardım, dururdum sonra. Derdim yetişmek olsaydı yetişirdim aslında. Ama ben yetişmek istemiyordum ki. Ben annemi seyretmek istiyordum doyasıya. Püstüki yeşil döpiyes elbisesinin içinde bir prenses zerafeti, bir mankenin güzelliği vardı annemde. Ben anneme hayrandım, hala da hayranım aslında. Hala asaleti duruyor ruhunda. Yetmiş küsür yaşında ama binlerce şükür Allah'ıma hala dimdik olmasa da duruyor ayakta. Hala koşturuyor muhtaç olmamak için muhanata, komşuların yardımlarına. Varsa evinde yenecek bir lokma, tutar, verir yarısını komşusuna. Sonra da oturur, şükreder Allah'ına. Hiç yük olmadı şimdiye kadar evlatlarına. Sıkıntı vermek istemedi hiç yavrularına. Oysa ki her zaman biri var başımızda. Allah nazarlardan saklasın da sağlıklı, huzurlu ömürler sürsün inşallah.